Şu anda aramızda melek de var, şeytan da var, cin de var. Ama görüyoruz mu? Görmüyoruz. لَقَدْ كُنْتَ ف۪ي غَفْلَةٍ مِنْ هَذَا. Sen bundan gafildin. Ben sana anlattım. Peygamberim sana anlattı. Alimler sana anlattı. Vaazlarda hocalar anlattı. Ahiret var, cennet var, cehennem var, mizan gelecek, hesap göreceksin, kul hakkı var. Cin var, melek var, şeytan var. Anlattılar, anlattılar, anlattılar. Hiçbirimiz bir şey görmedik. Bazı salih kullara rüyalarında cennete dair, ahirete dair küçük misaller gösterir ama aslı değildir. Küçük örneklerdir bunlar. Ama insanlar bunu görmediler. Allah bizden ne istedi? Görmeden inanacaksın. Görmeden. Bizim inandıklarımız arasında pek azı gözle görülmekte. Pek azı. Çoğunluğu görülmeyen şeyler. Ahiret, hesap, mizan, bunlar görülmüyor. Allah var mı Allah'ı gören? Yok. Allah diyor ki ben zaten görünseydim sınav diye bir şey kalmazdı. Kendimi gizledim, kendimi sakladım ve kulları emirlerinle sınav ettim. İnananlar kurtulacak, inanmayanlar, nefsine göre yaşayanlar ebedi azaba düşer olacaklar. İşte kardeşler, bu inanç ile yaşayanlar tek başına bile olsa ümmettir. Tek başına bile olsa Allah'ın dostudur, Allah'ın yolundadır. Bütün dünya onun karşısına gelse o adamı çeviremezler. Bu gerçek imandır. Ebu Zer diye bir sahabi var. Allah ondan razı olsun. Ebu Zer-i Gıfari denir ona. Muhammed Aleyhisselam nasıl methediyor onu? Dünyada sözü Ebu Zer'den daha düzgün olan, daha doğru olan bir adam yoktur. Bir kişi. Tebük seferi oluyor. Efendimiz Aleyhisselam cihad ilan ediyor. Peygamber cihad ilan ettiği zaman bütün herkes gitmek zorunda. Erkeklerin tamamı buluğ çağına erdikten sonra fiziki yapısı uygun bütün erkeklerin tamamı cihad emrine gitmek zorunda. Artık o farz-ı ayın olmuş oluyor hepsine. Ebu Zer'in de bir devesi var fakat çok zayıf. Ebu Zer diyor ki 2-3 gün bu deveyi ben yedireyim, içireyim, kuvvetlensin, çöl yolu gideceğim. Yoksa yolda bu ölür, beni yarı yolda bırakır. 2-3 gün sonra ben Resulullah ve ordusuna yetişirim Allah'ın izniyle. Sallallahu aleyhi ve sellem. 2-3 gün deveyi yediriyor, içiriyor, üstüne eşyalarını koyuyor. Bismillah diyor, atlıyor devenin üstüne. Fakat bir gün, iki gün gidince deve ölüyor. Yine zayıf deve. Kudreti yetmiyor, ölüyor. Bütün eşyalarını Ebu Zer sırtına alıyor. Yürüye yürüye orduya, Tebük gazasındaki orduya yetişiyor. Bir bakıyorlar uzaktan. Sahabeler, ya Allah'ın Resulü bir tanesi geliyor. Arka taraftan biri yürüye yürüye geliyor. Üstünde eşyalar falan var. Efendimiz Aleyhisselam şöyle diyor. Bu olsa olsa Ebu Zer'dir.
Bir yaklaşıyor. Tabii gözler, dünya gözlerimiz zayıftır kardeşler. Görme limitimiz çok kısıtlıdır. Birkaç kilometre ötesini görebiliriz ancak. Önünde bir kağıt ya da duvar varsa duvarın arkasını bile göremezsin. Var mı aranızda şu duvarın arkasını görebiliyorum diyen? Hemen sohbeti bırakayım ona. Evliyadır o da. O adam evliyadır herhalde anca. Gel kardeşim sen evliyasın derim. Buraya sokarım yani. Sohbeti kitleriz ona. Stres sıkıntı olmaz. Dinleriz orada. Köşeye geçeriz dinleriz. Sahabiler bir görüyor Ebu Zer'i uzaktan. Ey Allah'ın Resulü diyor, birisi geliyor diyor. Efendimiz Aleyhisselam diyor ki bu Ebu Zer'dir. Bir yaklaşıyor. Tabi ayan beyan, fizik ortada, yapı ortada. Ebu Zer-i Gıfari oraya geliyor. Tabi savaş olmadan Allahü Teala müminlerin ordusuna yardım ediyor. Karşı taraf teslim olduk diyor. Savaş olmadan iş bitiyor. Bu Ebu Zer-i Gıfari'dir. Tek başına bir ümmettir. Efendimiz Aleyhisselam tıpkı İbrahim Aleyhisselam gibi. Efendimiz Aleyhisselam buyuruyor ki Ebu Zer yalnız yürür, yalnız ölür, yalnız diriltilir. Hep yalnız. Ölümü de yalnız oldu. Hanımı yok, çocuğu yok. Tek başına çölün ortasında öldü mübarek sahabi. Allahü Teala bir gün kabrine gitmeyi nasip etsin. Amin. Kabrine gidenler anlatıyor. Yanında kıldığımız namazda aldığımız bir koku var. Toprağından bir koku geliyor. Allahü Teala bazı peygamberlerin, bazı sahabilerin, şehitlerin, velilerin kabrine koku verir, koku. Ben bunu 2-3 farklı yerde aldım. Allah'ıma şükürler olsun. Müthiş bir koku. O kokuyu aldığın anda dersin ki bu dünya kokusu değil. Ebu Zer'in kabri içinde ziyaret edenler aynı şeyi söylüyorlar. İnşallah Rabbim bir gün nasip eder gideriz. Yanında bir namaz kılar, tevessül edip Allah'a dua ederiz.